Merhaba arkadaşlar, Team Toxin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Sony Vegas Pro'yu Mert Awrok Öztürk'le göstereceğiz arkadaşlar. Bugün e, neler göstereceğiz size? Giriş bölümünü göstereceğiz. Giriş bölümünde arayüzünü göstereceğiz arkadaşlar. Arayüzünde Sony Vegas'ın neler var arkadaşlar? Hemen değiniyoruz. Burada gördüğünüz gibi Project Media yazıyor. Burada ne var? Project Media'ya e, yeni dosyaları, yeni videoları import edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir video import ettiğinizde mesela buradan bir video import edelim hemen. Bizim intromuzu import ettik. Bir videoyu seçtiğinizde zaten buradan video seçmeyi biliyorsunuzdur hepiniz. Yani bir videoyu buradan bulup çift tıklıyorsunuz sadece.
Yani.
Direkt buraya attınız. Video attığınızda direkt buraya geliyor. Buraya e, sırayla birçok video dizebilirsiniz arkadaşlar. Dizdiğiniz videolar buraya da geliyor. Fakat siz buradan istediğiniz zaman çekip alabiliyorsunuz. Burada full sürümü duruyor. Mesela siz burada montaj yaptığınızda video değişiyor. Fakat burada orijinali duruyor. Buradan orijinalini tekrar alıp ikinciye aynı videodan iki tane kullanmanız gerekebilir montaj yaparken. Gerekebiliyor böyle şeyler. Daha ileride videolarda göreceksiniz bunları arkadaşlar. Ee, gerektiğinde buradan iki tane almak için falan farklı şekillerde dosyaları kaybetmemek için küçük dosyalar oluyorlar çünkü burada. Onları tekrardan buradan bulmanız için kolaylık sağlamışlar. Orası fazla önemli değil. Şahsen ben kullanmıyorum. Direkt sürükle bırak tekniğiyle buraya atıyorum videolarımı. Ee, sonra e, şurada ne göstereceğim arkadaşlar size. Önce bir trackleri silelim. Ee, video efektleri arkadaşlar. Burada video efektlerini daha sonra değineceğim. Bu bölüm video efektlerine ait. Bu bölüm transitions yani geçiş efektleri arkadaşlar. Videolarda geçiş efektleri şu anda anlayacağınız kadarıyla zaten belli oluyorlar. A, B iki video gösteriyor. Media Generators, burada neler var arkadaşlar? Arka planlar, yazılar, hmm, tekstürler vesaire yani. Buraları da daha sonra değineceğiz. Az çok buralardan da bilgi vereceğiz size. Üst bölümde neler var arkadaşlar? Bu bölüm file falan, yani buralarda yeni dosya aç falan bunlar var. Kaydet, farklı kaydet. Bunlar zaten genel olarak e, Microsoft Office programları kullanan herkes az çok biliyor yani. Az çok bilgili. E, mesela burada ne var? E, son yaptığınız hareketi geri alma özelliği var. İleri götürme özelliği var. Bu da birçok program, programda var. C T R L artı Z ile zaten hepimiz e, bunu yapıyoruz genel olarak. Ama yine de öğretmiş olayım. Bilmeyen arkadaşlar vardır illa aranızda. Bu tuşta arkadaşlar son yaptığımız hareketi geri alıyoruz. Gördüğünüz gibi geri aldım. En son bu dosyayı silmiştim ben. Şimdi geri aldım ve ileri götürdüğümde son yaptığım haline geliyor. Bunların şimdi e, pek bir önemi yok aslında. Burada ne var? Bu bölüm arkadaşlar zaman tüneli. Gördüğünüz gibi rakamlar var. Videoyu biraz ilerlettiğimizde rakamlar da ilerliyor. Yani beş, beşinci saniyenin beşinci saniyesine geldik, geldik arkadaşlar. Daha da ilerlere gidebiliyoruz bu şekilde. Ee, zaman tünelinde neler olacak arkadaşlar? E, videoları buraya koyacağız. Bir tane video olmuyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Mesela insert video track yaptım. Bir tane video buraya geldi. Bu video track'e herhangi bir video atabiliyorum. Mesela bu videoyu attım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar alta ses dosyası da geldi. Onu da şöyle gösterelim. Ses dosyası da şu şekilde arkadaşlar. Burada audio track, insert audio track. Sadece ses dosyası atabilirsiniz. Ama bu videonun hem videosu hem de sesi olduğu için tekrar göstereyim. Attığımda iki track birden açılıyor. Bu tracklerde neler var arkadaşlar? Baktığımızda e, bu tracklerde öncelikle video ayarında mesela bu level yani seviyesi ne diyebiliriz? Opaklığı yani. Görüntü ayarı. Bir geldiğimde videoyu gördüğünüzde arkadaşlar. Şurası video bölümümüz. Video bölümünde gördüğünüz üzere bunu düşürdüğüm zaman videonun görüntüsü kayboluyor arkadaşlar. Yok oluyor.
Daha karanlık oluyor yani.
Evet. En sıfıra getirdiğimde video yok oluyor zaten. Yani bu track tamamen sıfırlanmış. Sıfır seviyede. Artık bu, bu track gözükmüyor. Bu track öldü yani. Ee, onu zaten kimse o kadar yapmaz. Sıfır yapmaz. Azaltırlar. Bunun farklı yöntemleri de var tabi. Ben onları da göstereceğim. Farklı saniyelerde farklı yapmak için gerekiyor bazen. Ee, burada diğer ayarları şimdilik pek göstermeme gerek yok şunları. Bu nedir arkadaşlar? Bu solo, yani sadece bu track oynuyor. Şu an üstlerde başka track yok. Eğer açarsam. Ee, şuraya başka bir track açtım. Gördüğünüz gibi burası koyu renk oldu. Sebebi bunu solo yaptım. Eğer soloyu kapatırsam burası da açılıyor. Şu anda bu, bu burada da bir video olsa bu da gözükecek. Ama bunu solo yaptığım zaman diğer bütün videolar kapanıyor. Burada başka video trackler olursa hepsi kapalıdır göreceğiniz gibi arkadaşlar. Alta indiğimiz zaman C T R L art çarka çevirerek inebilirsiniz veya buradan aşağı yukarı gezebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuraya baktığımızda bunu kapattığımızda gördüğünüz gibi bütün trackler açıldı tekrar. Ee, bu tracklerin neden bu kadar track var? Neden üst üste videolar açacağız? Bunları daha sonra montaj sırasında göreceksiniz arkadaşlar. Gerekebiliyor yani basit bir video yapmıyorsanız, eğer montajlı böyle profesyonel bir şey yapmaya çalışıyorsanız farklı üst üste trackler koymanız gerekiyor. Daha güzel efektler koymak için videoları birleştirmeniz gerekiyor. Üst üste olması güzel oluyor arkadaşlar. Bunları daha sonra sizlere göstereceğim. Burada ne var arkadaşlar? Burada e, videonuzun yani görüntüsünü buradan ayarlıyorsunuz. Genel olarak format ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Track olarak ama e, track'ini buradan ayarlıyorsunuz. Bütün track. Yani buraya bu track'te kaç tane video varsa hepsine aynı komut geçiyor buradan. Burada başka videolar da varsa aynı boyut istiyor. Yani şimdi mesela bunu da göstereyim. Bunun boyutunu değiştirdim. Bunun boyutunu ne yaptım? Şuradan köşesinden çektim. Küçülttüm bunu. Bu track'teki bütün videolar aynı yere geldi şu anda. İlerlediğimde bütün e, ilerideki bütün videoların hepsi bu bölümde gösterilecek. Şimdi C T R L Z yapıp geri alayım bunu. Çünkü öyle kullanmayacağız. E, farklı şekillerde gerekebilir. Mesela şu şekil kullanan arkadaşlarımız var.
Şunu böyle köşeye koyuyorlar. Diğer köşelere de tekrar tekrar dört tane video koyarak e, dört videoyu aynı anda oynattıkları videolar var. Hoş duran görüntüler olabiliyor. Şimdilik öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Hmm, onları göreceğiz. Burada boyutları falan var. X, Y ekseninde ayarları. Angle dediği e, derece arkadaşlar dönüyor. Mesela doksan derece ayarladığımızda doksan derece dönüyor video. Gördüğünüz gibi tepetaklak oldu. Şimdilik bu bizim işimize yaramıyor. Bunu da hemen geri alalım. Ee, eğer tek bir medyaya e, hareket yaptırmak isterseniz hemen şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu kutucuğa gördüğünüz şu kutucuğa tıkladığınızda tekrar bir sekme açılıyor. Bu sadece bu görüntüye ait. Sadece bu görüntüyü oynuyorsunuz arkadaşlar. Buradan farklı işlemler yapabiliyorsunuz. Tekrar büyütüp küçültme. Daha yakından zoom yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Ee, bu çok özgür bir program. Bayağı ayar var yani. İnce ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada neler var? Burada özellikler bölümü var arkadaşlar. Projenin özelliklerini buradan ayarlıyorsunuz. Bunlar şimdi göstereceğim fazla bir şey yok arkadaşlar size. Bir dahaki videolarda bunları göstereceğim. Ee, bunları başka videolarda göstereceğim arkadaşlar. Bu bölüm e, video oynatılan bölüm gördüğünüz gibi. Bu videoyu en başa alıp oynatıyor. Bu e, space'de durdurabilirsiniz. Bu videoyu başlatıyor. Zaten herkes biliyor play tuşunu. Bu durduruyor fakat şöyle durduruyor. Mesela video oynuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada oynarken durdurduğumda son yere geliyor. Fakat yanındaki stop tuşu başlattım videoyu. Başlattığım bölümde bir çizgi var gördüğünüz gibi. Siyah bir çizgi arkadaşlar. Buna bastığımda tekrar video oraya geliyor. Eski yerine. Sonra bu tuş ne işe yarıyor arkadaşlar? Go to start yazıyor zaten. Anladığınız gibi baş, baştan başlat. Ama başta duruyor. Ee, neden böyle bilmiyorum. Hadi başa gitmiş. Başa git, go to start. Ee, bu da go to end, yani sona git arkadaşlar. Bu da sona gidiyor. Bu tuş ne? Bu tuş geriye doğru alıyor. Videoyu geriye doğru sarıyor. Gördüğünüz gibi şu anda geriye doğru sarıyoruz. Bir görüntüye geldiğimizde göreceğiz. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi patlama efektini ileri geri yaptığımızda böyle yavaş bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar ince ayar yapmamız için gereken şeyler bunlar. Ee, şimdilik sanırım fazla göstereceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Diğer videoda e, render ayarlarını göstereceğim. Yani çıktı ayarlarını nasıl yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Team Toxin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Sevgiyle kalın.
İyi günler.
Barış.